hadi oğlum tabi Herhalde canım, boş geçer mi? Gelin, gelin, evet, <laughs> evet, bala remzi devam et lütfen Bozma Oğlum bunlar hep yağmurlar Yalmaz ya Aynı böyle posta yapıyoruz Böyle BİRAN bir BİRAN Aynı posta. Şurası bir, bir posta yaparsan adam baş üstüne düşüyor Bunlar kadar çerez diyeceysen sayıyorsun. Çerezlere bak abi. ol Malı çıkarın. burada inek var ve kocaman bir inek var ya. Ay, Lan ne diyor? Senin babanın kusurunu benziyor ben diyor la. De. Oğlum bu senin aslan de. babanın kusurunu da Değil Değil de. De. Çek bakayım gel. Yeni konut finansman sistemi mortgage artık Türkiye'de de uygulanmaya başladı. Biz ona Değil kredi de. kolay mortgage diyoruz. Size ek avantajlar getiren bu yeni sistem hakkında doğru bilgi sahibi olmak için işin uzmanı. O fotoğrafı çeker misin? Çegelik, yalnızca, o fotoğraf çekebilir miyim ben sana? Hamit ah Yusuf bir selam ver canım. E Tabi canım benim. Ben Çek. Hey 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 benim <laughs> ağam. <laughs> Çek. Balon <Yok, gülüyor> <hayırlı. gülüyor> mu koydun lan oraya? <laughs> Hey hey benim ağam köy kapısı ben benim ağam Çıraza Ulan pisik Oğlum fotoğraf çek. fotoğraf çek Bırak şimdi oğlum Fotoğrafa gerek yok video çekin Ay güzel at sen Siteye atacağım var ya bugün bugünkü yapmış olduğumuz bütün ahlaksızlıkları siteye atacağım Hele 30 santim var ya hiç unutmayacaklar Millet diyecek ki acaba bu 30 santim neydi acaba? <laughs> Otuzluk, vay be adam otuz kalmıyor. İplikçi diye yani. İplikçi evet. İplikçi. Hey, hey, benim ağam. senin ağam. Hey, senin ağam. Anan ölüm, senin ağam. Ayılamıyorsun Ama o köpek değil oğlum, bu... ...mındar olmuş, dişi hem de. O Değil oğlum. Ooo, çerezler yandı. Ana baş ya kuçu kuçu kuçu. Oğlum onlar burada. Siz, siz ustanın içine karışmayın be. Harbi usta ya. Mangalcı bu iyi ya. Etin sesini <laughs> al. Çıtır çıtır edir valla. Selam. <laughs> Abi bu Bayburt. Ooo. Geldi. Ya. <laughs> Vay. 30 milyonlara ortak olsun. Alttan sallanan ne lan öyle? 30 milyon. Kuyruğu. <laughs> Oynasanasınız. Oynasanasınız.